Merhaba arkadaşlar. Bugün piyon oyun sonları otuzuncu dersteyiz. Konu başlığımız üçgen manevrası üç. Ee, önümüzdeki konum arkadaşlar John Lunn'un bir etüdü Dünya Beyinler Zirvesi bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi burada beyazlara kazandıran tek hamle e, Şah H dört. Şah G dört değil, Şah H dört kazanan hamle. Şah H dörde Şah H sekiz eğer yukarı gelirse bir daha önüne geleceğim. Burada Şah G üç oldukça etkili. Şah G üç hamlesine Şah H yedi bekliyor haklı olarak siyahlar. Şah F dört ve Şah G sekiz. Şah G sekiz hamlesine arkadaşlar burada şahları Şah G dört uzak o pozisyon al-, alır şekilde getiriyor. Burada hani ne yaparsa yapsın fark etmiyor. Hani G altı ama G altı olmasa işte mesela Şah F yedi yapsa, misal veriyorum. Şah F yediye basitçe Şah H beş ne yapacak Şah H beşe? Hani Şah G sekiz diyeceksiniz büyük ihtimalle. Şah basitçe G altı ve buradan sonrası kazanç. Peki kazanç nasıl olur? İsterseniz biraz bakalım. Şah H sekize gelsin. Şahın H yediye girmesine gitsin. H dört, Şah G sekiz, H beş, Şah H sekiz. <clears throat> Burayı çoğunuz e, eminim hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Şah F yedi. Şimdi ne yapacak? G altı sürebilir mi? Eğer G altı sürerse şahla alırım. Bunu kazanırım. Şimdi burada şah H yedi yaptığını varsayalım. Şimdi şah H yediye ne yapacağız? Ee, basitçe H altı. Şimdi H altıya alırsa G altı şah, şah H sekiz, G yedi, şah H yedi, mat herhalde buradan sonrası. Ee, başka neye atlamış olurum? Almasın da hani, e, ne yapsın diyebilirsiniz. Kaçsın diyebilirsiniz. Kaçınca daha da kolay. Alıyorum. Kaçtı. Şah dedi. Ve devam atmış zaten. Piyon burayı alıyor. Şimdi hani ben anlatıyorum ama ne anlatıyorsun sen? Biz nasıl kazanıyoruz? Önceki dersten bu tanıdık, bilindik bir konu. O yüzden hızlı bir şekilde anlatabiliyorum. Şimdi Şah F yedi değil. Burada en dirayetli hamle e, G altı. G altı hamlesinde arkadaşlar burada kazanan hamleyi çoğunuz buldunuz. Şah F dört. Ufak ufak gidiyoruz. Şah F yedi.
Şah E beş. Şimdi şah E beşe şah E yedi ve arkadaşlar burada H dört piyon sürüşünden sonra rahat bir şekilde kazanıyoruz. Üçgen manevrası diye konu başlığı geçiyor ama ekseriyetli yanında bir de yedek tempomuz H dördümüz olduğu için bu konumu kazanabiliyoruz. Eğer ki bu piyon H üçte değil de H dörtte olsaydı oyun berabereydi. E, bunu bunun nasıl beraber olduğunu da çok iyi biliyoruz. E, hepimiz önceki derslerde buna benzer bir konum yine görmüştük. E, peki bu konumu nasıl kazanıyoruz e, H dörtten sonra ona bakalım. E, Şah F yedi geldiğini varsayalım. Basitçe şah D altı. Şimdi ne yapsın? Şahla buraya gelse hızlı bir şekilde bunu yapıp iki hamle sonra piyon alıyoruz. O yüzden bunu es geçiyorum. Ne yapsın? Şahla e, G yediye gelsin. Eğer şahla G yediye gelirse şahla şahı daima karşı karşıya alın arkadaşlar. Şah E yedi. Şah bir yere kaçmak zorunda. G sekize kaçsın. M devam olur. Şah F altı ver piyonu. Şah H yedi tuttu. Şah F yedi. Şah H sekizden sonra şah çarpı G altı yapıp artık iki geçerle bir zahmet ne yapıyoruz? Güzel güzel oyunumuzu kazanıyoruz. Burada arkadaşlar ben sadece hani bu hamlelerin neden çok önemli olduğunu e, anlatmak istiyorum. Burada e, en büyük hatası eğer yaparsa beyazların H dört piyon sürüşü geri dönülemez bir hatadır. E, yedek tempomuzu harcıyoruz. E, H dört, G altı şah, tek piyon iki piyon tutacak, izleyin. Şah G dört, şah G yedi, şah F dörde, şah F yedi. Şimdi şah E beş geldiğinde şah E yedi ile savunuyorum. Ne yapacak burada beyaz? E gelsin. Bakın. Geldim. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Gelsin. Yani artık buradan sonra uyanık olacaksınız arkadaşlar. Şah E altı hızlı bir şekilde gidin. E ne yapacak? Buradan dolaşamaz, kaybeder. Geldi. Bakın. Geldi. Geldik. Geldi. Piyona gidiyor. H beş yapıyor. Hani piyonla alırsa piyon geçer olacak. Kurtarmaz. Şah çarpı G beş. H çarpı G altıdan sonra şah çarpı G altı olur ve oyun berabere biter. Yani bu şah da çok fazla ileri ne yapamaz, gidemez. Eğer şah buraya gelirse basitçe E yediye gelir. Bakın şah buraya gelemez. Piyon var. Eğer piyonu sürüp bir şeyler yapmaya çalışırsa alıyoruz. E, sürdüğünü varsayalım. Sürüyoruz. Bakın bizimki de gidiyor. E, tutmak zorunda. Geldim. Geldi. Aldık. Aldı ve oyun berabere. Yani burada Tempoyu saklayıp e, konumu getirip daha sonra ne yapıyoruz? H dört yedek temposuyla kazanıyoruz. Üçgen manevrası başlığı altında geçmiş ama ben çok üçgen göremedim bu e, konumda. Hani şu hamleler üçgeni sağlıyor diyemiyorum. Açık açık söyleyeyim. E, ama yine de üçgen manevrası konu, üçgen manevrası üç konusu e, adı altında anlattık. En azından bu konum hakkında da bilgimiz olmuş oldu. E, benim anlatacaklarım bu kadar. E, umarım bu videonun sizlere faydası olur. Buna benzer bir konum geldiğinde arkadaşlar amacınız ne olsun? Rakibe bir G altı sürdürmek, şahla düzgün oynayıp ne yapmak? E, yeri ve zamanı geldiğinde H dört yedek temposuyla kazanmaya çalışacağız. Burada piyon sürüşlerini çok dikkatli yapmak lazım. Burada şah G dörde ne olurdu ondan da bahsedeyim. Şah G dörde şah G sekiz gelir. E, başka yerlere gidemezsiniz. Hızlı bir şekilde engelleyecektir. Mesela buraya gelirseniz şah F yedi yapacak. E, piyonu sürer iseniz e, G altıdan sonra oyun berabere olacak. Hani burada şah H dört ile gidip e, şey tempo kaybetmemiz gerekiyor rakibin şah konumunu bozmak için. E, burada tabii şah G dörde kitap e, eşitlik vermiş ama yok öyle bir şey. Şah e, G dörde şah G sekiz gelince yine kazanma şansımız var. Şah H beş, şah H yedi, şimdi şah H dört yapıp hatamızı düzeltme gibi bir olanağımız var. Ee, dediğim gibi arkadaşlar hani kazanmak için şah H dört, şah G üç ve şah F dört manevrasını yapmamız lazım. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım bu videonun sizlere çok çok faydası olur. Her zaman dediğim gibi abone olup bildirim zilini açarsanız yüklenen her videodan haberiniz olur. E, amacım sizlere arkadaşlar bir şeyler öğretmek ama ara sıra eğlence amaçlı videolarda atıyorum. İşte güzel e, minyatür maçları atmaya çalışıyorum. Oynadığım turnuvalarda e, nasıl oynadığımı anlatmaya çalışıyorum. on dakikalık maçlar e, maçlar oynayıp e, bu maçlarda <clears throat> nasıl düşündüğümü, açılışta, oyun ortasında, oyun sonunda nasıl düşündüğümü elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışıyorum. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.